Ne demiş İmam-ı Şafii Hazretleri? Oğul demiş, sırat-ı müstakim denilen bu yolda koş. Koş, koş. Koşamazsan hızlı yürü. Hızlı yürüyemezsen yürü. Yürüyemezsen emekle. Ama bu yolda ol, gayret et demiş. Koş. Hızlı yürü, yürü. Yürüyemezsen emekle. Ama bu yolda ol. Bunun dışında bir şekilde olma. Bu yolda böyle olanlara Allahu Teala kalbi durum, ameli mahiyet göz önünde bulundurularak ama niyetlerine bakılarak mutlaka ikram nimetini ihsan edecektir. Allahu Teala bize de bu nimete ermeyi nasip eylesin.